Hacıları duygusal yönden motive etmek için uydurulan ve önemli gördüğümüz birkaç e, uydurma rivayetleri anlatabilir miyiz?
Hacıları motive etmek için uydurma rivayetler anlatabilir miyiz? Hacıları motive etmenin bir olayı yok. Yani insanlara doğru bilgi vermek mecburiyetindeyiz. Uydurma rivayetler insanları yani şuna benziyor. Yani adamı susturmak için ona bir uyuşturucu versem. Böyle bir şey olmaz yani. İnsanlara doğruları anlatmak lazım. Ben ilk hacca gittiğim zaman Süleymaniye Camisi'nde toplaşmıştık. Ankara'ya çağırmışlardı. Efendim, hacılarla ilgili şöyle yapın, böyle yapın falan filan. Öyle şeyler anlatılıyordu ki hacılara, yani oraya gittim, gittim en güzel bir tatil yerine gitmişsin gibi buradan anlatılıyor. Ya ben de bu anlatılanlara inandım. Gittim orada ya, hani, hani derler ya anamdan evdiğim, emdiğim burnumdan <laughs> geldi diye. Şimdi ertesi sene tekrar hacca gidiyoruz. Süleymaniye'de yine hacılarla toplaştık. Onlara ne dedim biliyor musunuz? Hacılar, ananızdan emdiğiniz burnunuzdan gelmeden hacı olamazsınız dedim. Şimdi bunlara en daha önce bir, bir önceki sene Allah o kadar güzellik. Şimdi gittik geldik. Herkes şey yapıyor. Çok zor şartlarda hacı dönüşte diyor ya hocam şu işten dediğin hiç olmadı ki. Halbuki bir önceki sene anamız ağladı yani. En küçük bir sıkıntı hacı gelir şey yapar. Dolayısıyla herkes doğruları görsün. Bir de Allah rahmet eylesin Abdullah Vanlıoğlu vardı. Ee, beraberdik değil mi? Üçümüz Mehmet Hoca, Abdullah Vanlıoğlu, ben. seksen senesi miydi? bin dokuz yüzde ilk hacca gittiğimiz sene. Şimdi Abdullah Vanlıoğlu'nun bir sözü hiç aklımdan gitmez. Şimdi Arafat'a gidiyoruz. Arafat'a çıktık. Otobüslerden indik. Çadırlara yürüyerek gideceğiz. Şimdi o yaşlılar, hanımlar bekliyorlar ki gençler onların eşyalarına yardım etsin. Abdullah Vanlıoğlu da hiç elinden megafonu bırakmazdı. Sürekli elinde megafon. Durun dedi. Herkes büyük bir mutlulukta durdu. Çünkü herkes yorgun. İki dakika oturacağız diye. Dedi ki gençler, hiçbiriniz yaşlıların eşyasına yardım etmeyeceksiniz dedi. Biz size Mekke'de demedik mi taşıyacağınız kadar yük alın? Burada bu sıkıntıyı taşıyın ki ahirete taşıyamayacağınız yükle gitmeyesiniz dedi. Ne muhteşem bir ders değil mi? Dolayısıyla her zaman doğruları söylemek lazım. Asla insanları motive etmek falan değil, o kandırmak ve zihinlerini çelmektir. Öyle bir yola girmemek lazım.